Amcam bunu senin için getirdi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Allah sizin gibi kardeşlerinize kapınıza.
Seni burada ilk değerlendirip müdahale yapıp hastaneye götüren benim. Biz seninle beraber gittik.
Onu hiç hatırlamıyor.
Hatırlamaz zaten, Alzheimer'ı da var dedi.
Yok tabii doğru. Siz hatırlarsınız.
Ya
Çok sigara içiyor diyor.
o devir geçti.
Peki. <laughs> Geçti mi o devir?
Amca nasılsınız? Nasılsınız?
Allah'ıma şükürler olsun kardeşim.
Merhaba. Sağ olun.
Sizler nasılsınız?
Allah iyilik versin. Sağ olun.
Amcacığım geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsınız? Sağ olun, hoş bulduk.
otuz yedi doğumluyum. Allah razı olsun. Söyleyeceğim tek kardeşlerimden. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah'ın verdiği ömürden, sizden de hastaneye götürdüklerini bilmiyorum bak. Allah verdikleri vazifelerini doğru dürüst yapıyorlar. Şükür Allah'ıma.
Kendisi kayınpederim olur. Müdahale anında yanındaydım. Kalbi durdu. Daha sonra yüzüne soğuk su serptik. Soğuk su serpince kendine geldi zaten. Biz de o arada ambulansı çağırdık. Bunlar da sağ olsunlar hemen geldiler. İki dakika sürmedi. Onlar gelir gelmez babam bir daha gitti. Soluk gitti, nefes gitti. Bir dakika gelmedi. Biz umudu kestik. Hatta kelime-i şehadet getirdik. Dedik gidiyor herhalde. Sayın arkadaşım sağ olsun müdahale etti. Kalbine basınç yaptı. Abi baktık babamın nefes gene geri geldi. Kendilerine teşekkür ederim. Hayata döndü de hala yaşıyor.
Bilincinin kaybolduğunu ve bayılmasının olduğunu söyleyerekten bizi vakaya yönlendirdi komuta kontrol merkezimiz. Yapılacak muayenesi esnasında amca tekrardan bir bilinç kaybı yaşadı ve orada bizim cihazımızda gördüğümüz, kalbinin elektriksel aktivitesini izlediğimiz cihazda gördüğümüz şey kalbinin tamamen durmuş olduğuydu. Amcayı hızlı bir şekilde yatırıp kalp masajına başladık. Amcanın gözünün açıldığını gördük. Duyuyorum. <laughs> Beni duyuyor musunuz diye sormuştum. Duyuyorum cevabını verdi. Nabzını da toparladıktan sonra hastayı kontrol amaçlı hastaneye sevk ettik. İlk yardımın önemi de aslında burada başlıyor. Hani erken tanıma, erken müdahale gerçekten güzel sonuçlarla dönüşlerimiz oluyor.
Şey, Kadir amcamızın şöyle bir özelliği var. Kendisi evde rahatsızlanıyor, kalbi duruyor. yüz on iki çağrı merkezine çağrı yapılıyor. Ambulansımız yaklaşık üç buçuk dakikalık bir sürede kendisine ulaşıyor ve yaklaşık on beş dakika kadar kalp masajı yapılıyor. Anlatmak istediğim şeylerden bir tanesi şu. Lütfen yüz on iki çağrı merkezini gereksiz yere meşgul etmeyelim. Trafikte ambulanslara yol verelim. Teşekkür ediyorum. Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı amcacığım?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Vekilim hanım, Ona teslim etmişsiniz beni.
<laughs> Evet, evet. Allah razı olsun.
Ekibimiz geldiğinde Kadir amcanın solunum ve dolaşımının durduğu, arrest olduğunu fark ediyorlar. Yaklaşık üç buçuk dakika gibi bir sürede ulaşmış oluyorlar. Eskişehir'de zaten şu anda kentsel alanda ortalama ulaşım süremiz dört dakikanın altında. Hızlı bir acil müdahaleye başlıyorlar. Sonrasında şehir hastanemize teslim ediliyor. Bugün Kadir amcamız gördüğünüz gibi sağlıklı, başımızda iyi ki var. E, teyzemizle birlikte bizi misafir etti. Ben buradan tüm acil sağlık çalışanlarının bir yedi Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası'nı kutluyorum. Aynı zamanda da Eskişehir yüz on iki çalışanlarına e, teşekkür ediyorum böyle bir başarıyı sağladıkları için. Eskişehir yüz on iki arrest vakaların yüzde yirmi beşini nabız alarak hastaneye teslim etme başarısı gösterdi iki bin yirmi iki yılı içerisinde. İnşallah bunu daha da arttırarak devam ettireceğiz.
Dünya başka, siz başkasınız Allah.
Allah, Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Amin, amin. Allah Cenab-ı Allah sağlıklı ömürler versin.
Amin.
Allah göz onlarsız bir bırakmasın bizi ya Rabbim.
Amin.
Allah onlara uzun ömürler versin. Allah razı olsun.